Türkiye'nin çok oynatan radyo radyo Seymen'de. Ver yansın alem tam gaz devam. E ne duruyorsun kurban olayım öyleyse la. Cep telefonun mesaj yaz birine Seymen yaz boşluğu bırak. Dinleyeceğin oynamasını mesajını ekle. otuz dokuz altmış dokuza isteyen mesajını gönder. Gamze'nin gülleri açmış ben Samsun Ahmet Can abi dışarıda kaldık donuyor. İşimiz ısınsın diye. Artım var benim ben Bursa'dan Çağlar. Ee, bu parça benden Beytullah kardeşime. Sana ve tüm dinleyenlere geçsin adamın dibisin abi eyvallah çiçeğim la. Sincanlı Mustafa sen de anlarsın artsan yok zaten arabada yok. Dar geldi Sağanlara, Tunceli Geyik Suyu dörde iki devrelere selam olsun Artistli Mert. Selamünaleyküm. Çengelköy'den üç kavadan senden. Amma vatan amma çıkar şarkısını istiyor. İyi akşamlar saygılar Uğur Vedat Cihan. Abicim arabada sevgili yok. Yıldırım Başkan'a Çangırlı Şaban'dan. Aklıma aldın yarın istiyorum. Bu cumartesi akşamı kırma bizi. Niye kırayım kurban olsun geliyor yolda. Seymen dedim. Alemin çok oynatan radyo radyo Seymen'de. Pazarcı Boray'la ver yansın alem var diyorum. Daha ne yapıyorsun ki kardeşim la? Ya da sene bir uyandı. Cep telefonun mesaj yaz birine. Seymen yaz boşluğu bırak. Dinleyeceğin oynamasını ardına mesajını ekle. otuz dokuz altmış dokuza isteyen mesajını gönder. Ne yapacaksın? Cep telefonun mesaj yaz birine. Seymen yaz boşluğu bırak. Dinleyeceğin oynamasını ardına mesajını ekle. otuz dokuz altmış dokuza istekleri mesajları gönder. Birinci alem olsun. Yansın kavrulsun buralar. Alo.
Geçti ya.
Radyo Seymen, Radyo Seymen.
Ne istiyorsun? Söyleyeyim çalsın. He? Ne isteyelim söyleyeyim çalsın.
Karşıladım bağını.